başka sözcüğe burada birbirine benzeyen iki sözcüğü arka arkaya şey yapacağım. Birincisi sözlük yani bu ayette size şey yapacağım sözcük ee, zeka sözcüğü. Şimdi zeka sözcüğü dediğimiz zaman bu dal harfinden sonra gelen zel harfiyle, k harfiyle, v harfiyle olan bir sözcük. Ee, bu de bir şey var, başka bir kalıbı var. Zekiy diye tezkiye anlamı da orada şey var. Şimdi bu sözcükse inanır mısınız? Bu sözcüğün doğru dürüst anlamını bulup ve Kur'an'daki gerçekliğini anlayacak olursak Müslümanların, dünya Müslümanların hayatında devrim yapacak bir olay çıkacak bu sözcüğün doğru dürüst anlaşılması ile. Evet, Z harfi ile olan zeka. Bir de normal z harfi ile olan zeka var. Hani zekat sözü falan var ya, o oradan gelir hani öyle şey olarak. Şimdi burada ki ana noktayı size arz edeceğim. Bu sözcük yani zel harfiyle, kef harfiyle, vav harfiyle olan sözcük Kur'anımızda sadece bir yerde var. O da Maide suresinin üçüncü ayetinde. Evet. Bu sözcüğün öz anlamlarını size şöyle aktarayım. Şimdi Kur'an'daki kullanımı köşede dursun. Şimdi, herhangi bir şeyin tamamlanması demek oluyor bu. Bu bir, e, bu eksenden hareketle sönmek üzere olan ateşin canlandırılması demek. Öyle kullanılmış. Araplar rüzgarın artmasıyla güzel koku yayılmasını, insanın şaşkınlıktan, alıklıktan kurtulmasını da bu sözcükle ifade ederler. Evet, hatta şöyle de derlermiş Araplar, toprağın toprağın zekatı kuru olanıdır derlerken, yaş rutubetli toprağın temiz olmayacağını kabul ederlermiş. Evet. Şimdi bu sözcüğün Zükva diye bir kalıbı var. Hani ZKV'nin hani e, harfleri Araplarda biliyorsun ü sesini şeyle alıyoruz böyle ötüre dediğimiz şey var. Onunla östüre, esire, üstün dediğimiz şeyle yapıyoruz. Ya, sesleri öyle alıyoruz. E, bunun evet e, Zükva kalıbı da Alevi parlayan kor demek. E, bu sözcüğün evet bir de hani şey kalıbı var. Bunun hani zeki sözcüğü var. O da kıvrak anlayışı çabuk ve kolay kavrayışı ifade eder. Şimdi biz ilgilendiren tarafa geleceğiz. Bu sözcüğün zeka yani zekkeve diye de orijinali de tefil babında genel kural gereği canlandırmak, iyice temiz, yararlı hale getirmek anlamındadır. <laughs> yani zekka diye key ikileştirirsek onun anlamı canlandırmak iyice temiz yararlı hale getirmek demektir. Bu ise nereden geldiği hatırlarsanız sönmekte olan ateş var ya kor. Hani hepiniz ateş yakmışsınızdır, mangal yapmışsınızdır. Orada kömürler sönmeye şey yaptığınız zaman onu havalandırarak, rüzgar vererek onu canlandırırsınız. Evet, sözcük bu. Bu tekrar edeyim. İşte bu kalıpla bu şeye getirdiğimiz zaman canlandırmak, iyi, temize yararlı hale getirmek demektir. Bu nerede geçiyormuş bu sözcük? Zekkeytüm diye Maide suresinin 3. ayetinde geçiyordu. Şimdi sıkı Cenab-ı Hak yenilmesi, içinilmesi, kullanılması yasak olan maddeleri bildirir. Birincisi yasaklama şeyinde riç, pis, zararlı olan şeyleri yemeyeceksinizdir. Mesela e, şeyde hani e, Elam Enam suresinde velahmü hınzir der, domuzun etini der. Orada e, ki ifadede ve ve o riçtir, zararlıdır, hastalıklıdır der, pistir der misal. Kan, leş, orada başka maddeler de sayılır. Ha. Şimdi tekrar edeyim. Cenab-ı Hak bir şeyin yenilmesini, içilmesini, kullanılmasını üç şeyden yasaklar. Bunu çok şey yap. Birincisi pis olduğundan dolayı. Bir diğeri de fisk olduğundan dolayı, şirke alet edildiğinden dolayı ki hani bazen koyun, kuzu, et, arpa, buğday falan filan da şirke alet edilirmiş ya. Allah'ın payı derlermiş ya. Allah'ın payı diye ayırdıklarını yemezmiş ya. Ha. Ve Cenab-ı Hak öyle ayrılanları siz yemeyin der. Öyle. Çünkü o manen pislenmiştir. Manevi pisliğin adı İslam'da fisktir. Şirke alet edilmiş şeylerdir. Bir de batıl olarak yani yemeğindir. Helal olan bir şey var. Ama batıl yolla onu yemeğindir. Tertemiz yiyecek. Ama şöyle diyelim ki çalınmış bir bal. Bal yenmez mi? Tertemiz. Şifa kaynağı. Ama çalınmış veyahut da tertemiz olan bir şey. Yetimin malını yemeyin Tertemiz ama yetim malıdır. 75-80 milyonun hakkı olan bir şeydir. Onu yemeyin Temiz. Her şeyde. Ama yemeyeceksinizdir. Evet. Ee, yine ne diyeceğiz? Kumardan elde edilmiş. Veyahut da gasp edilmiş. Öyle söyleyeyim. Yani batıl yolla bunun hepsini siz sayabilirsiniz ki daha ben önceler bunu daha detaylı olarak size aktarmıştım. Şimdi Cenab-ı Hak bunlarla haram ettiği şeylerin hani bazı bir şey vardı yine o bundan evvel zarureti de anlatırken normal şartlarda zaruret ölçüsünde de yani hayatta kalacak, telaf olmayacak, et, yani kendine zarar vermeyecek ee, zorunlu durumlarda da yani yine yasak olan şeyler ihtiyaç nispetinde yenebilir dedik değil mi? Yani çalınmış bir mal ama aç kalmış bir adam açtan ölecek, fedak olacak, e, yapacak. Ondan ihtiyacını kadar hani, yiyebilir. Hatta burada derler ki e, çoğu zaman, Mesela çok susuz kalmış bir adam bir şişe içki var falan filan. O içkiden de ihtiyacı kadar içebilir der. Ee, misal. Zaruret halinde. Ama bu ayette yani maide üçte yasak yiyecekleri saydıktan sonra hepsinin arkasında illa mazze keytüm diye bir ifade var. Ancak Bakın bu riskten pis olan çirkin şeyden zararsız hale getirebildiğiniz kan hani yemesi haram dışarıda akıtılmış kan var ya ama herhangi bir fiziki veyahut da kimyasal yolda onu zararsız zararlı durumdan kurtarabiliyorsan şey yapabilirsin. Leş inek ölmüş, koyun ölmüş vesaire falan ama korkmamış, şey yapmamış. Tekrar edeyim. Bunları da yine aynı şekilde bir fiziki eylemle veyahut da kimyasal işlemle onu zararlı durumdan kurtarabiliyorsan onları da yemenizde hiçbir sakınca yoktur. Der. Ama çoğu zaman şöyle bir söyleyeyim. Yani burada ee, ki şeyde illa mazik keytumu istisnayı o ayette maalesef teknik şeylere uymamışsa bile genelde şöyle söyleyeyim orada bizde hani ya vahşi hayvanların parçaladıkları der. Orada vahşi hayvan parçalanmış ama bir koyunun bir kolunu almış, diğeri duruyor. Onu yani kurttan, kaplandan, sırtlandan, aslandan kurtarabildiğin size helaldir anlamında tek noktaya çekerler. Halbuki değil, istisna yukarıdaki sayılan maddelerin hepsindendir. Yani bu pislikli, pis olan şeyleri temiz hale getirebildiğiniz, yararlı hale getirebildiğiniz zaman, evet, onları da yemenizde bir sakınca yok, onlar da size helaldir der. Ha. Burada bir şey öyle anlatayım. Hani yani e, fiziksel veyahut da kimyasal müdahale edilemeyen fizik şeyiyle orada ayette ma uhulledi gayrillahi bir ifadesi var. Yani yani e, Allah'ın dışında başkası için işaretlenmiş. Hani putlara adanmış vesaire şeyler. Ha. Onun Kurtulması nasıl olacak diyecek olursak, aramlıktan kurtulması nasıl olacak? Evet. O da, bak onun temizlenmesi, işe yarar hale getirilmesi, yenmesinin helal olması, o hayvanın kesilmezden evvel tahsisten vazgeçilmesiyle olur. Yani onu bazı şey yaptın, tamam önceden ayırdın, Allah'a